Son valiler kararnamesi sonrası Mardin Valiliği görevine atanan Vali Ömer Faruk Koçak, veda ziyaretleri kapsamında Maden ve Sivrice ilçelerini ziyaret etti. Vali Koçak'ın ziyaretlerinin ilk durağı Maden ilçesi oldu. Maden Kaymakamı Davut Düzgün, Belediye Başkanı Musa Orhan ve ilçe yetkilileri tarafından karşılanan Vali Koçak, vatandaşlarla da bir araya geldi.
Selamünaleyküm. Merhaba. Aa.
Hey, Vali Bey'in tayini çıktı, gidiyor. Helallik istiyor.
Hakkını helal eder misin bize?
Maden esnaflarıyla da bir araya gelen Vali Ömer Faruk Koçak vatandaşlardan helallik istedi.
Mardin efendim, Sayın Valim, Sayın
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Yolunuz açık olsun. Bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun. Buyurun bir şeyler ikram edeyim.
Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Sağ olun. Saygılarımı.
Onları başımızdan eksik etmesin. Çok memnunum. İnan ki çok memnunum. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çay sözümüz var.
Hadi sözümüzü tutalım o zaman.
Buyurun.
Yani biraz pahalıya mal olacak yalnız onu söyleyeyim.
Ama şey ya.
Alo, efendim ne demek?
He?
Daha sonra Sivrice ilçesine geçen Vali Koçak ve beraberindekiler Sivrice Kaymakamı Cengiz Erdem ve Belediye Başkanı Ebubekir Irmak tarafından karşılandı. Vali Ömer Faruk Koçak, Sivrice ilçesinde vatandaşlarla bir araya gelerek helallik istedi.
Hoş geldiniz. Allah'a ısmarladık. Hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık. Hakkınızı helal edin.
Kurtarsan araya Numarayı da bana kaymakam ver.
Onun benden farkı yok.
Numarayı da bana verdi. Allah razı olsun. Bunu dediğinle bir vurduk yani işte.
Allah razı olsun.
Bunu vurdun sonra vurduk.
Tamam, devam ederiz inşallah.
Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun, kurban yeri cennet olsun.
Allah razı olsun.
35 yıl kaymakam şoförlüğü yaptım. İlk defa böyle bir şey gördüm. Yeni emekli oldum. İnanın ayağınıza sağlık. Çok memnun olduk. İnanın ki. İlk defa böyle bir şey gördük.
Hakkını helal et. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun efendim.
Allah razı olsun.
Vallahi biz 35 sene şoförlük yaptık. İlk defa gördük. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bizim bir hakkımız yok. Dua edin. Allah'a ısmarladık.